Bodrum, Yunanistan, Ankara, Ankara'nın kuzeyi, İstanbul'da küçük depremlerin olacağına işaret eden bir döngüdeyiz. Astroloji ve doğa olayları, depremler, salgın hastalıklar birbiriyle ilişkili midir? Evet, ilişkilidir. Astrokartografi dediğimiz astroloji sistemiyle depremler, doğa olayları, salgınlarla ilgili önemli ipuçları elde edebilir ve bunları gökyüzüne rehberlik ederek sizlerle paylaşabiliriz. Sizlerden gelen çok fazla soru var pandemiyle ilgili. Pandemik enerjiler maalesef Nisan iki bin yirmi bire kadar dünyada ve ülkemizde etkili olacak gibi görünüyor. Çin astrolojisine göre sıçan yılında olduğumuz için iki bin on yedi yılında sizlerle paylaştığım makalemde salgın hastalıkların iki bin yirmide tüm dünyayı ve insanlığı zorlayacağına gökyüzünde rehberlik etmiştim. Bu süreç özellikle Ekim iki bin yirmiden Nisan iki bin yirmi bire kadar bizi imtihan etmeye devam edecek. Depremler ay ve güneş tutulmaları ile ilişkilidir. Ve bölgelere göre yaptığımız incelemelerde astrokartografiyi kullanarak hangi bölgelerde deprem riskinin olacağı ile ilgili zaten sürekli sizlerle makalelerimi paylaşıyorum. Türkiye'de özellikle on Ekim ve yirmi Kasım tarihleri arasında Ankara'da ve yine kuzey bölgelerimizde, doğu illerimizde depremler ve doğa sarsıntılarının olacağına işaret ediyor gökyüzü. Yine Şile'de, Peru'da, Amerika'da, Japonya'da doğa olaylarına tanıklık edeceğimiz, depremlerle sınanacağımız bir döngüdeyiz. Depremle yaşamayı öğrenmeli, tedbiri elden bırakmadan hareket etmeliyiz. Korkunun daha fazla paniğe sebebiyet verdiği gerçeğinden uzaklaşmamamız fazlasıyla önemli. iki bin yirmi birin Mayıs ayına kadar doğa olayları, sudan gelecek zararlar, depremler dünya ve ülke gündemimizde yerini almaya devam edecek gibi görünüyor. Astrokartografi makalelerimi mutlaka takip etmenizi tavsiye ediyorum hepinize. Bu zorlayıcı sürecin içerisinde korku ve panikle, anksiyete, psikolojik problemlerde enerjimizi düşürmek yerine daha tedbirli ve duyarlı davranmamız fazlasıyla bu sürecin enerjilerini dengede tutmamız açısından önemli. Tekrar söylüyorum. Bodrum, Yunanistan, Ankara, Ankara'nın kuzeyi, İstanbul'da küçük depremlerin olacağına işaret eden bir döngüdeyiz. Panik yapmadan, tedbiri elden bırakmadan bu zorlu süreci elimizden geldiğince kolaylıkla geçirmeye özen gösterelim. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.